Ben de oynayamıyorum doğal olarak.
Tamam tamam, şimdi şey yap. Ne?
İnşallah.
Bir dakika. Hı.
Hadi bakalım.
O niye?
Ne yapıyorsun?
Tamam. Yayınım kapanmış.
Nasıl?
Hı, tamam açıldı.
Başka bir şey gelmiş ekrana.
Tamam.
Şu an ekran yakalama şey yapıyorsun, paylaşıyorsun.
Hı hı. Ya çok
Ha şey, pardon, tamam tamam, anladım anladım. Okey.
çok hızlı şey yapamadım.
Orhan da Dilaver şu an. Oğuz Orhan şu an şey, o da YouTube'da. Bir çete yaz da arkadaşlar görsün seni. Bak böyle yapacaksan yayını kapattıracağım sana. <laughs> Evet.
Böyle yapacaksam.
Yayını kapattıracağım sana.
Şimdi. Da bir saniye ben sen de yayın açık kalsın, ben yayını kapatıyorum.
<clears throat>